Hmm, Domdom dondurma yapıyor. Tabağa önce muz koydu. Üzerine dondurma topları. Sonra da badem ve fıstık. Hepsini güzelce kırdı ve üzerine serpti. Aa, en üstte de bal dökecek. Gerçekten harika bir dondurma tabağı hazırladı. Tabii ki bunu gören minik yaramazların ağızları sulandı. Dondurmayı almak için her yolu deneyecekler. Ha, o da ne? Zavallı Domdom. İşte şimdi dondurmayı mideye indirebilecekler. Nasıl da afiyetle yiyorlar. Albay da geldi. Çabuk bırakın dondurmayı. Minikler çok korktu. Aa, albay! Ah, boşuna sevinmeyin. Aha, Domdom ve albay geliyor. Gelin buraya. Kaçamazsınız. Şimdi yakalayacaklar sizi. Hey, gerçekten hızlı gidiyorlar. Yakalamak çok zor. Woohoo! Ah, olamaz. Aman Domdom, dikkatli olun. Ah, oh. Ah, neyse ki kurtuldular. Miniklerin tuzakları bitmiyor. Ah! Dondurma kamyonuna çarptılar. Her yer dondurma oldu. Ne kokuyor? Dondurma mı? Herkes kokudan etkilendi. Kokuya doğru gidiyorlar. Minik yaramazlar evdeki tüm dondurmayı yediler. Nasıl da ağlıyor dondurma bitti diye. Dur ağlama. Ben şimdi dondurma bulacağım. Burada yok, burada da. Aa, onun da karnı acıktı. Gelin koca köpeğin evine bakalım. Aha, işte burada. Koca köpek, ne oldu sana? Ah, minikler çok korktu. Kaçın! Olamaz. Herkes dondurma peşinde. Minikler ne yapacak şimdi? Olamaz. Koca köpek dondurmayı aldı ama altında minik var. Mideye indirdi onları. Diğerleri gerçekten çok korkuyor. Aha, neyse ki miniği yutmamış. Kaçın! Albayla Domdom sıkıştırdılar onları. Akıllı minik bir fikir buldu galiba. Arabaya atladıkları gibi kaçtılar. Orada bir tünel var. Hayır, hayır, tren geliyormuş. Olamaz. Herkes dondurma peşinde. Minikler nereye kaçacaklarını şaşırdılar. Ah, bir bu eksikti.
Uçağın pilotu mu o gelen? Ah, olamaz. Neyse ki ondan kurtuldular. Koca köpek onların direğini devirmeye çalışıyor. Helikopterle kaçıyorlar şimdi de. Sincap onları yakaladı. Hop! Kurtulduklarını zannediyorlar ama yanılıyorlar. Şimdi de alışveriş merkezine girdiler. Ne kadar da çok dondurma var. Dondurma içinde yüzüyorlar. Ah, her şeyi yiyip içiyorlar. Hayır! Buraya gelmişler. Hemen bir plan yaptılar. Durun, hemen sevinmeyin. Heh, saklandılar. Açın kapıyı! Nasıl da korkuyor zavallıcıklar. Ah, sonunda kapıyı kırdılar. Bütün dondurmaları bitirecekler. Ah, Mini'nin aklına bir şey geldi. Oh! Ah! Oh! <laughs> Herkese makyaj yaptılar. Hadi dans zamanı. Hop, hop, hop. <laughs> Oh! <laughs> Siz kiminle dalga geçiyorsunuz? Gelin buraya! Yine bir plan yaptılar. Yavaş olun! Oh, eve çarptılar. Minikler telaşlandı. Yine geliyorlar. Saklanın! Dondurma! Minikleri arıyorlar. Aa, öptü onları. Minikler şaşırdı. Aha, aklına bir fikir geldi. Kirli çoraplarının kokusuyla kaçırmaya çalışacak onları anlaşılan. Alın size. Çok kötü kokuyor. Ah, minikler çok mutlu. Şimdi sırada ne var? Kırmızı dondurma mı o? Ah.
Acıymış. Sütü iç rahatlarsın. Aa, Domdom iyileşti. Tıpkı eskisi gibi oldu. Acılı dondurma sayesinde oldu demek ki. Bu demek oluyor ki herkes acılı dondurma yerse iyileşebilir. Evet! Hadi yiyin bakalım. İyileştiler. Peki albay? <laughs> Birazdan o da iyileşecek. <laughs> Afiyetle ye bakalım. Heh, o da iyileşti. Koca köpek ona çok sinirlendi ama. Al bakalım sana, al, al, al.